Merhaba sevgili teraziler. Yakın çevreyle ilişkileriniz güçlenecektir. Boş vakitlerinizi arkadaşlarınıza ayırırsanız keyifli vakit geçirebilirsiniz. Birlikte yenecek bir akşam yemeği ve keyifli sohbetler ana konu olabilir. Bugün 15 Ocak 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen ay yoğun ve tutkulu enerjiler veriyor. Ancak aşırı hırs, tutku, kıskançlık, şüphe gibi kavramlar duygusal olarak bizi yorabilir ve ilişkilerimize zarar verebilir. Duygusal konular yerine iş ve sorumluluklarımıza öncelik verebiliriz. Balık burcunda ilerleyen Mars, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Günlük yaşamımızda enerji ve motivasyonlarımızda bazı engel ve tıkanıklıklarla karşılaşabiliriz. İçe dönük enerji zaman zaman zararlı hale gelebilir. Ruhsal gerginlikler ve sıkıntılar yanı sıra kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz